Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu dersimizde meddi lazımı göreceğiz inşallah. Şimdi meddi lazım ne demek? Yani lazımi olan, şart olan med demek oluyor. Şimdi meddi lazım, bunda diğer medler gibi kuralı var. Harfi medden sonra sebebi medden sükûnu lazım gelirse meddi lazım olur. Bunda 4 elif miktarı uzatmak vaciptir. Şimdi sükûnu lazım neydi? Biz demiştik ki durulduğunda da işte geçildiğinde de var olan sükundu. Bunlar işte şedde ve cezimdi. Bunları kurallarında gösterelim. Şimdi birinci kural meddi lazım kelime-i musakkale. Yani dört kural var, kendi arasında dörde ayrılıyor. Birincisi şeddeli olan kelime. Nedir işte veladdallin. Veladdallin derken dat harfinden sonra elif harfi var ve elif harfi hareketsiz. Yani sakin. Ancak kendisinden sonra şedde, yani lam harfi şedde olduğu için bu meddi lazım oldu. Yine aynı şekilde el hakke, ha harfinden sonra elif gelmiş ve elif sakin olduğu için kendisinden sonraki harf de şeddeli olduğu için meddi lazım olmuş oluyor. Peki ikinci kural neydi? Meddi lazım kelime-i muhaffefe, yani hafif olan kelime. Nedir? İşte cezimli olan kelimeler. Nedir buradaki bir örnek? Nedir? Eliften sonra yine aynı şekilde cezim gelmiş. Yani bu asar, bunu asar var. İşte burada elif var. Elif hareketsiz. Kendisinden sonra cezim olduğu için bu meddi lazım oluyor. İşte bu da al, an diye uzatılarak okunuyor. Üçüncüsü olarak meddi lazım harfi musakkale, yani şeddeli olan harf. Bu ikisi kelimelerdeydi. Bu sefer harflerde, yani hurufu mukattada dediğimiz Kur'an'ın başında olan harflerde. Burada elif, lam, ra derken bunu açalım. Şimdi nasıl okuyoruz? Elif, lam, ra diye. Burada elifte herhangi bir şey yok. Eliften sonra lam derken şimdi bu lam elif nasıl yazılıyor? Bu şuyla şu elifin, yani lam harfiyle elifin birleşmesiyle lam elif oluyor. Lam elif, lam eliften sonra elif harfi gelmiş ve elif harfi hareketsiz, kendisinden sonra cezim gelmiş. Yani sükûnu lazım gelmiş. Bu da meddi lazım yapıyor. Yine aynı şekilde mim harfi, mimden sonra y gelmiş. Y harfi harfi meddi ve sakin olduğu için kendisinden sonra cezim gelmiş, meddi lazım oldu.
Dördüncü kural meddi lazım harfi muhaffefe, yani hafif olan, rahat olan harf, cezimli harf demektir. Burada yine aynı şekilde elif, lam, ra örneğini vermiş. Burada da elif, lam, ra, elif, işte açılışını böyle bu şekilde yapalım. Yani işte dediğimiz gibi lam harfi var. Lam harften hemen sonra elif var. Burası eliftir. Eliften hemen sonra cezim var. Yani cezimli harf olduğu için harfi medden sonra sebep medden sükunu lazım geldiği için meddi lazım oluyor. Peki ha mim'deki nasıl oluyor? İşte burada ha nedir? Burada meddi tabidir. Harfi medden sonra sebep medden herhangi bir şey gelmemiştir. Bu meddi tabi oldu. Peki mimde ne var? Mim. Mim harfi var. Ortada yani esre olduğu için y harfi var. Y'den hemen sonra sebep medden lazimi sükun geldiği için meddi lazım oluyor. Şimdi kısaca meddi lazım şedde ve cezimlerde oluyor. İşte dört gruba ayrılıyordu. Çok zor değil, kafamız karışmasın. Kuralları bilelim, gördüğümüzde uygulayalım. Gerisi gelir inşallah. Bu dersi burada bitirip bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.